Sevgili dostlar merhaba. Bugünkü tarifimiz fırında karnabahar. Karnabaharları yıkadıktan sonra çiçeklerine ayırdım. Büyük çiçekleri de ikiye böldüm. Gördüğünüz gibi haşlıyorum. Ondan sonra süzüp ikinci aşamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, sosunu hazırlayacağım. Bir su bardağı yoğurt koydum. iki adet yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir kaşık un, yeterince tuz ve bir tatlı kaşığı biber ekledim. Bütün malzemeleri bu şekilde çırpıyorum. Sosumuz hazır oldu. Borcamın dibini yağlıyorum. Haşlayıp süzdüğüm karnabaharı sosun içine batırıyorum ve onları borcamın içine diziyorum. Dikkat etmemiz gereken şey karnabaharların çok fazla haşlanmaması, yani ezilecek duruma gelmemesi lazım. Bu şekilde dizdikten sonra iki yüz santigrat derecelik fırına süreceğim. yirmi dakika sonra rendelediğim kaşarı üzerine serpeceğim. yirmi dakika pişirdikten sonra şimdi üzerine rendelemiş olduğum kaşarı ekleyip on dakika daha fırında kalacak. Ee, kaşarını bu şekilde üstüne serptim. Şimdi fırına süreceğim. Yemeğimiz pişti. Gerçekten çok muhteşem oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Lütfen yemeğimi beğendiyseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi yapmayı, ayrıca yapacağım diğer e, yemeklerden haberdar olmak için bildirim tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Başka bir yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.